Arkadaşlar bugün sizler için tamamladıklarımı gösteriyorum. Black yapacağım. Bir daha yap. Lan! Lan adamımız bir tane daha yapmış. Ama bok gibi yapmış. Neyse. Bir daha yapacağım ya ben Black'i. Dur, yanlışa bastım be. Heh. La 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 la. Yürüyoruz sadece. Çok yoruldum ya. Biraz yürüyeyim bari. Artık savaşmaktan bıktım. Çok yoruldum. Bu ne lan? Yandan bakma şekli. Gel. Gel hadi. Az kalsın size rezil oluyordum. Mal. Bu ne ki? <laughs> Like atmayanların ağızlarına sıçarım. Hadi hadi Mister Black'in arkadaşlarım. Ay bunu. Doğru tahmin ettim ha. La la la. Böyle. Az kalsın ölüyordum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu oyunu çok sevdiğim için size... Hayır. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar hareket etmeyi unuttum vallahi ya. Neyse bir daha deneyeceğiz. Koşayım ben bari. En başta ama şu tırnaklar yani bir anda alttan şey çıkmıyor muydu? Yaparım be. Çok dibime gelince yapacağım. <gasps> Oha. Ya. Tövbe estağfurullah. Bak şimdi kardeşim. Yanlışlıkla buldu.
Ne?
Orada duruyor. Aa, doksan oldu. Aa, oyun bana kıydı lan. Ya da bu black olduğunu içindir. Ya da mermi daha ben vurmuştum şey değmemişti mermi, hatırlıyor musunuz? Ay kalk yapacak. Ben vurdum. Derpi kaplan, derpi kaplan, derpi derpi kaplan. Uy. Sonra da kaçtım. Atak hadi atak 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 atak. Ya arkadaşlar siz öldürürsünüz bu oyunu bulursanız. Adı Castle. En başta
Herkes biliyor zaten. Söylemene gerek yok.
yok bilmiyorum.
Biliyorlar dostum.
Hop. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim ölürsem. Yoksa sabrımı zorlar mı mister Black? <gasps> Tövbe bismillah. Oha lan tam ortadan isabet etti. Gel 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 gel. Bir de dört tane mi atıyor ya? İki olsa daha iyi olurdu.
Ya arkadaşlar ben yapmıyorum vallahi, siz yapın. Birazdan bitireceğim, bir daha yapamazsam. Küserim yoksa. Bu sayılmaz diye. Oh, en başta böyle başladık. Bunlar bu e, şu ma, mavinin adı neydi ya? Bunun gibi bir şeydi. Neyse işte. O çok şey. Ben bu Pikachu'dan nefret ediyorum ha. Ya niye bizim bir canımız vardı onun bir canı var acaba? Hak ettin abi. Korktum. Gelin tatlı şeyler. Ayaklarınız minnacık. Onları sevdim sadece.
yirmi sekiz
Evet. Ya arkadaşlar ben yapmıyorum. Hadi görüşürüz. Neyse yapayım. Bak bir de olmazsa küseceğim. Burak abi ben seni nasıl yaptım ama arkadaşlara video gösterdiğimde neden zorlaştırıyorsun acaba? Bir de neden senin bir elinde iki parmağın, bir elinde üç parmağın var? Nah öldürürsün beni. Artık ult açtım. Hmm. Ya arkadaşlar ya. Bitirirsen benim adım Bera değil. Bitirirsen. Bitirirsen dediğim de şey oluyor çünkü. Kazanıyor. Çok tatlı yürüyorsunuz beyler. Beyler diye dedim. Belki kızdır ama saçmalıyor. Lanet olasıcalar.
Benim adım Beroş, benim adım Beroş, benim adım Beroş. Böyle nahlı tokadımı yersin, benim adım Beroş. Aa, varmış. Yaparsam benim adım Bera değil arkadaşlar. Allah koru beni, koru beni. Tamam, tamam. Cool. Cool gidiyoruz. Bana artık vuramazsın. Sinirimiz, sinirimin sınırı geldi artık. Zaten sabrım çok kötü sınandı. Al bunu. Sabrımı zorladı bu Black.
Çok güzel şeyler geldi.
Boss. Boss. Ben bir boss. Boss versus boss. Boss Black versus boss Beroş. Beroş'u tutanlar like atıp abone olsun. Black'i tutanlar abone olsun. Ay, yorum atsın. Benim adım Beroş, benim adım Beroş, benim adım Beroş. Oh yeah, oh yeah. Ah be, sinirim yerine geldi. Gerizekalı Black seni. No! How you get defeat? I've put it to very good. Looks I like you are not. Shut up you. Tamamdır abicim. Al bunu be. Adam ben sonunu komik yapmış. Adamımız çok yoruldu be.
Aa, ben bunu anladım. Ben Simon ve şeyi de öldürmüştüm. Ay, yanlış dedim. Ay, evet evet kurtardım, herkes geldi.
Ha, Mineria'yı kurtardın mı? Emin misin?
Evet.
Baba lütfen.
Evet. Aa, ben de Mister Black'i de öldürdüm abicim. Ve bitti arkadaşlar. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.